Harikulade, çok seksi, çok eğlenceli bir kız. Simge Sağın!
Nereye geçeyim?
Böyle oturacağız. Spor bir kıyafetle gelmişsiniz. Biraz önce e, menajer grubunuzdan bir arkadaşla da konuştuk. O da dedi ki size dedi casual geldi dedi.
Ne dedi?
Bana casual gelmişsiniz. Sağ olun, var olun.
Memnun musunuz?
Hiç memnun değilim. Beyaz Öztürk'e giderken genelde <laughs> ne kadar güzel entariniz varsa giyiyorsunuz. Bana casual. Neden? Çünkü beni entelektüel buluyormuşsunuz. O yüzden Beyazıt'a giderken en ince kıyım, en pahalı entariler. Ee, ben entelektüel olduğum için bana casual. İşte bu da benim bahtım. Bu da benim bahtım. Beyazıt'ın ne özelliği var? En mini etekler ona giyiliyor.
<laughs> E size de giydik zamanında.
En casual bana. Yani depresyon hırkasıyla gelseydin kadın.
Niye? Gayet iyi böyle her şey.
Çok iyisiniz, çok tatlısınız.
Yani yerinde.
Diyorsun ki o kadar çok ıstırap çektim ki... Nerede diyorsun? Hı.
Allah kim bilir neler yakaladınız onlardan.
Diyorsun ki o kadar ıstırap çektim. Mağarada büyüdüm. O yok, o sen değilsin.
<laughs> Ben mağarada büyümedim. <laughs>
<laughs> Dur bir şey diyorsun ya, saçlarınla ilgili nerede diyorsun? Ha, çocukluğumda oryantal birinciliği kazanmışlığım var, bu daha güzel.
Yani sordular, söyledik. Öyle bir gerçek var, evet.
Böyle bir soruyu sormadılar. Bu yalan. Sordular söyle. Çocukken oryantal birinciliği kazanmışlığınız var mı?
Hayır.
Bak denk geldi, var hakikaten.
Her, her yerde dans ediyordum.
Öyle.
Ee, dediler ki her yerde dans ediyordum.
Ha?
Oyn söylediğim, söylediğim şarkılar çok oynak ve kıvrak olduğu için tabii ki hakkını veriyorum sahnede.
Dans ediyorsun. Hmm.
O yüzden de sordular bu nereden geliyor diye. Ben de çocuklukta böyle bir hikayem olmuştu diye anlatmıştım ama gerçek bir hikaye ve ödül ne diye sorarsanız çok acıklıydı sonucu.
Neydi?
Karpuz.
Karpuz inanılmaz bir hediyedir.
Gerçekten mi?
<laughs> Bu ne?
<laughs>
Hangi organizasyon karpuz ödülü verdi?
Organizasyon değil ya böyle hani çocuklukta ailen, ailenizle gidip eğlendiğiniz mekanlar vardır yani öyle bir yerlerde.
Ha. Karpuz mu verdiler?
Evet.
Allah açlıkla terbiye etmesin. <laughs> Ya korkunç bir şeymiş.
Ben karpuz var diye girmedim.
Fakir miydiniz?
Hayır, hiç fakir değildim.
Değildiniz.
Ne alakası var?
Değildiniz. Evet. İyi bir eğitim gördünüz mü?
Konservatuvarda okudum.
Konservatuvar. Hangi konservatuvar?
İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Ses Eğitimi bölümü, Klasik Türk Müziği.
Çok güzel bir konservatuvardır. Ee, hangi enstrümanları çalıyorsunuz?
Biraz gitar çalıyorum, babamdan kalma bir şeydi o. Ama okuldaki ana sazım utdu.
Ne güzel. Evet.
Şu anda çok iyi çalamıyorum. Çünkü e, çok fazla erken, yani hem eğitim hem de aynı zamanda alaylı olarak sahnelere çıktığım için okul böyle birazcık sarpa sardı. Aslında iyi bir öğrenciydim. Keşke daha iyi, iyi bir şeyler yapabilseydim ama hayat bana öyle şeyler sunmadı. Ben çalışmak zorunda kaldım. Ama acıklı yani, ajitasyon yapmıyorum işte, çalıştık, güzel, memnunum şu an hayatımdan, her şey iyi yani.
Evet. Evet. Bu şeyi biraz önce okudum. Saçlarım beyazladı. Bir tane bile...
Bembeyaz bakın.
Nerede?
Bakın dibine bakın.
Ya aa, aa.
Bembeyaz. Sizden çok farklı değil.
Ben ben sıfıra vurdurdum.
Ben? <laughs>
E, kazıtınca beyaz çıktı. Onun için uzunken boyatıyordum ama hep söylüyorum.
Sizin uzunken koyuydu gerçekten. Ne oldu o saçlara?
Hep söylüyorum.
Hmm.
Ama iki senede bir bir gazete birinci sayfadan giriyor. Boyatıyormuş. Evet, bin kere söyledik.
Boyatıyormuşsunuz. Belli oldu zaten.
Yani ne var bu şeyde değil.
Bugün görünce ben de anladım.
Hani yani evet donu yoktu filan gibi bir şey. Yani hani öyle bir haber, öyle bir hani utanılacak bir şeymiş gibi çıkarıyor. Donsuz geldi filan. Yani çünkü benim hakkımda kötü haber yapmak istedikleri için bunu yapıyor. Donu yoktu filan. Ama hakkımda şey haberi çok yaptı. Galaya kısa geldi haberim var benim.
Galaya kısa geldi.
Galaya kısa geldi. Yani arada uzama imkanım vardı. <laughs> Gazetecileri yanılttım. Uzamadım.
Bu nasıl olmuş kim bilir.
Evet, galaya kısa geldi başlık. Ona bu, bu, bunu buldukları zaman çok seviniyorlar. Ulan ne güzel başlık buldum, galaya kısa geldi filan. Ya anlattım, çok önemli. Ben şimdi saçlarımı böyle şey yapınca çok teşekkür ederim.
Böyle çok güzel bu arada. Çok şanslısınız siz erkekler. Bence kadınlar da bu konudan müzdariptir.
Ne konuda şanslıyız biz?
Ee, sizin saçınız grileştiği zaman siz çok karizmatik, cool, daha seksi, daha çekici olabiliyorsunuz. Ama kadınlar daha yaşlı gözüküyorlar. Yani beyaz ve gri saçta özellikle. Benim mesela şu an saçlarımı bıraktığımı düşünüyorum. Acayip kötü olabilir yani. Çok iyi olmaz. Ama sizde çok iyi duruyor.
Çok etkileyici konuşmuyorum. Yani yani bir genel erkeklerle ilgili genel genel bir şey söylüyormuş gibi yaparken beni methediyor bir yandan.
Erkeklere çok yakışmıyor mu? Gerçekten haksızlık bu yani. Bir yandan da Özcan Deniz'i de methediyorum.
Değil mi?
Çünkü o da eskiden karizmatik değildi.
Aman Özcan Deniz'in nesini methedeceğiz ayol?
Ama şu an çok karizmatik.
Açma o konuyu. <laughs> Ay, şimdi ben bu şeyde e, Harem Kabare'de bunları takıyorum.
Hangisini taksak acaba?
Mesela Harem Kabare oyunu var bizim kızlarla beraber oynadığımız.
Hı hı, biliyorum.
Mesela orada bir tane ayakkabıcı var. Onda bunu takıyorum.
<laughs> Çok iyiymiş.
Bu böyle şimdi trend saç.
Çılgın profesör.
Yani ben de sizin için hazırlık yaptım.
Çok.
E, casual giyindim bugün. Aynı zamanda casual pe- peruklarla. Fena değil ha.
Vallahi böyle de güzel oldu.
Yersen Brad Pitt. Hatta Brad Pitt de değil, Brad Pitt'in gençliği. Bir de şimdi bu erkekler, bu erkekler saçlarının dökülmesinden büyük ıstırap çekiyorlar.
Hoşlanmıyorlar. Bizim selülitli bölgelerimiz gibi sizin kafanızdaki saçın
Bravo, bravo. Ben sizin selülitinizi anlamıyorum. Açıkça söyleyeyim. Mesela denize giriyoruz.
Ha ne güzel, böyle bir erkek varsa bütün dünyadaki erkekler böyle olsun isterdim.
Birçok, birçok. Yahu dünyadaki bütün erkekler böyle zaten.
Anlamasın yani. E sonuç biz mi takıyoruz?
Zaten böyleler. Tabii siz erkekler. Ya diyor, diyor, şimdi diyor ki mesela ben kaç tane, yani hayatımda bir kere evlendim, bir kere de kız arkadaşım oldu.
Biz erkekler mi?
Bütün bilgim bu, evet. Ama mesela suya giriyoruz. Kız da diyor ki şevkin var mı? Ne? Şevkin var mı şevkin? Ne, selülit ne lan?
Yemin ediyorum bunu kadınlar erkeklere öğretiyor. Böyle bir şey yok. Selülitin var mı? Nedir abi? Hemoroid gibi bir şey mi? Oraya mı bakalım filan? Yok yani selülitin var mı? E, nedir selülit abi? Böyle portakal kabuğu gibi cıpcak cıpcak var mı?
Evet.
Diyor. Hiç bakmadığımız bir şekilde bakmaya başladı. Dur lan var mı hakikaten?
O zaman biz dikkat çekiyoruz kendimize.
Evet abi, bir de selüliti anlatıyorsunuz.
O zaman sormuyoruz kızlar bundan sonra selülit var mı diye.
Evet, selüliti anlatıyorsunuz. Diyorsun ki portakal kabuğu gibi olur ya böyle bıgık bıgık. O ne lan? Hiç öyle görmüyordum filan. İğrenç değil mi? Hı? E biz beğeniyorduk.
Ay sizin gözleriniz bayağı iyi bakıyormuş.
Hadi ya. Ya iğrençmişmiş. Falan iğrençmiş mi? Öyle miymişmiş? Falan filan gibi oldu. Yani böyle bir şey yok. Selülit erkekler de yapıyor. Benim çok tanıdığım insan. Mesela bu peruğu öyle ondan yaptırdım. Bizim çok yakın var. Radyoda beraber çalışıyoruz. Hep söylüyorum ona. Onun da şöyle bir şeyi var. E bak ektirdim de diyor. Yapıştırması da var. Protez de var. Bir de peruk da takıyor.
Ay hepsi var. Müthiş. Vallahi bir, bende o kadar saç yok yani.
Ha yani ben altına paralarını sakladığını düşünüyorum.
Hep sakladığım kendime.
Ya öyle bir şey. Şöyle oluyor çocuk. Onunki de şöyle bak.
Of çok kötüymüş bu.
Bak bu yapıştırma.
Bu böyle bir saç gördünüz mü yapıştırma olduğunu anlıyorsunuz.
Yap, yapıştırma ya da şey böyle diyor ki yakışıklı mıyım? Ha.
Çok.
Hakikaten patlıcana peruk geçirilmiş gibi. Yani. Şimdi ama ben tabii daha sosyal perukları tercih ederim. Ben olsam erkeğe mesela diyelim ki kelsin, diyelim ki bir şey takma şansın var.
Ben de onu tercih ederdim.
Geri zekalı niye bunu takıyorsun? Niye bunu takıyorsun?
O takılacak gibi değil.
Bunu takmaya ne gerek var? Kafadan bunu tak. Bak ben olsam mesela, ben kel olsam, bir şey takacak olsam bunu takarım.
Bence çok iyi. So sexy ya. Güzel.
Jamaika'dan geldim daha bugün. Bu çok iyi.
Bu bayağı iyi duruyor gerçekten. Kim taksa iyi dururmuş gibi geliyor.
Evet.
Bunların içinde.
Peki hakikaten saçların beyaz değil mi?
Beyaz.
Bu neden yani? Bu çok...
Ne bu yani aileden gelen bir genetik bir şey.
Hmm.
Yani bana geçen bir hediye. Her türlü kötü her şeylerini almışım bu arada mübareklerin.
Ne güzel. Ne güzel.
Güzel.
Hayattalar mı efendim?
Ee, babam hayatta değil. Şu an bir yerlerde bakıyordur bana ama annem hayatta, geri kalan diğer aile büyüklerini hep kaybettim. Ama çok seviyorum, özlüyorum. Onlarla konuşuyorum yalnız kaldığımda da. Yani bir bağ eksikliği yok ama sadece anlayamadığım tek bir şey var. En çok koyan bana. Bir anda yok oluyorlar. Bir, bir sonraki sabah aramak istiyorsun, yok.
Hmm.
Yani uzağa gitse, bir yere gitse bir şey yazarsın, mail atarsın, telefon açarsın falan.
Evet.
O ihtimallerin söz konusu değil. O biraz acıklı ama güzel bir aileden geldiğim için onları hep gülümseyerek hatırlıyorum gidenleri.
Sen diye hitap edeceğim bundan sonrasında.
Lütfen.
Mümkün mü? Ee, acaba şu andaki şarkıların güzel gidiyor, insanlar çok seviyorlar, konserlerin doluyor. Her şey yolunda mı?
Her şey iyi gidiyor.
Şu anda yani her şey yolunda diyemem. Hayat öyle her zaman güzel değil ama çoğu zaman artık son iki yıldır daha iyi, daha kontrollü, daha istediğim gibi.
Hmm.
Yani ne bileyim işte verdiğim e, emeklerin karşılığını daha yeni yeni alıyorum. Her şey daha e, şu anda daha parlak benim için. Önceden biraz daha karanlık ve bilinmezlerle doluydu. Soru işaretleri vardı. Ne yapacağım, ne edeceğim, o, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Belki de hiç yapamayacağım gibi sorular vardı ama yavaş yavaş bunlar kayboldu. Çünkü e, iyi şeyler, iyi ekiplerle çalıştım. Güzel adamlarla beraber müzik yaptım. Yolumu açtılar, e, benim önümü açtılar, beni aydınlattılar. Çok güzel insanlarla bu işi yapmaya başladım. Artık keyif alıyorum. Konsere giderken önceden korkuyordum. Şimdi de güle oynaya gidiyorum. Önceki üç sene önceki Simge ile şimdiki Simge'nin hiçbir alakası yok. beş sene sonra daha da iyice delirmiş bir kız olabilir belki de. Ama keyifli yani. Daha iyi her şey.
Peki e, bu e, Öpeceğim Sezen Aksu'nun e, Sibel Algan'ın sözleri.
Ve Sibel Algan'ın sözleri.
Nasıl hem Sezen Aksu'nun hem Sibel Algan'ın sözleri oluyor? Onlar bir araya mı geliyorlar söz yazmak için?
Ee, Sezen Hanım benim bildiğim kadarıyla şarkıyı ilk ben duyduğumda yani tam sözleri bitmemişti.
Beste?
Beste Sezen Aksu, söz Sezen Aksu, Sibel Algan.
Tamam. Peki o nasıl?
Ee, nasıl birlikte mi yazıyorlar?
O, yani ikisinin be, yani ben Sezen Hanım'ı çok severim. Eski bir dostluğum da vardır. Ama e, şeye çok alışık değilim. Yani Sezen Hanım'ın e, biriyle beraber söz ya.
Biriyle bir şey yazması.
Mesela nasıl oluyor? <clears throat> Mesela ne yapıyor Sezen telefon? Ya Sibel gel şu kızın şarkısını e, söz yazalım. Ne diyorsun? Öpeceğim diyorum ben.
<laughs> Sen ne diyorsun?
Ortak yazmıyor muyuz? Yazıyoruz ulan işte. E, sen öpeceğim diyorsan ben de öpeceğim diyeyim. Yaz, öpeceğim, öpeceğim. Sen ne diyorsun şimdi? Ben bir daha öpeceğim koyuyorum. Tamam. Arttırıyorum. Öpeceğim. Öpeceğim. Sen ne diyorsun şimdi? Ben öpeceğim diyorum.
<laughs> Ama siz bir tek öpeceğime takıldınız şu an.
Öpeceğim. Evet. Öpeceğim.
Aslında
Aa dur lan söz yazmadık. Biraz da söz yazalım. <laughs>
şöyle oluyor.
Sözleri söylemeni istiyorum.
Ee,
O yüzden konuyu buraya getirdim. Çünkü...
aç koynunu gireceğim.
Dur şimdi bir dakika, bir dakika.
Nakarat.
Ha, şimdi.
Ha, bana geldi sıra değil mi?
Ha şey.
Ne zaman patlayacağız diye merak ediyordum.
Hayır patlamıyoruz. Bir dakika ben ben bunu ben bunu şimdi aslında e, seninle beraber Türk popunda dominatrix kadın döneminin açıldığını düşünüyorum.
Şimdi, tamam.
Bu yanlış anlaşılmasın.
Yok muydu önceden?
Bir porno kategorisi de var böyle ama onu kastetmiyorum.
Öyleymiş.
Dominant kadın, ihtiyacımız olan kadın, kadının gerçek rolü. Hemen aklınız başka yere gitmeyin ya. Google'larsanız bir şeyin üzerine düşerseniz düşmeyin oraya.
Hı.
Değil mi?
Tamam.
Şeyi de değiştirmeyin. Neyi değiştiriyoruz? İnternette neyi değiştiriyoruz? Ha? Ulan bir karar verin, neyi değiştiriyoruz? <laughs> I P numarası değiştirerek girilemiyor. Arkadaşlar diyorlar ki eskiden giriliyordu diyorlar. Şimdi I P numarası değiştirmek demiyor arkadaşlar.
Ne diyorlar acaba?
V P N'le giriliyor. Ha, V P N'le giriliyor. V P N'le giriyorlar ya arkadaşlar. Ee, o arkadaşlar. Ee, <laughs> V P N'le Amerika üzerinden bize bağlanıyorsun falan filan numaralar.
Ama yine de sonuçta bağlanıyor bir şekilde yani.
V P N'inizi değiştirmeyin, Dominatrix'e öyle bakmayın. Şimdi Dominatrix'te bu kadın dominant kadın.
Tamam.
Yani erkeği erkeği yönetiyor. Bu güzel bir şey. Kadının yapması gereken şey bu. Bu memleketin kadını akıllıdır, güçlüdür. Böyle yapacaktır kadın. Şimdi söyle sözleri.
Mesela e, nakaratta peşindeyim, peşindeyim alana kadar peşindeyim.
Baş, baştan başla. Nakaratı baş. Peşindeyim alana kadar.
Alana kadar peşindeyim.
Şimdi dur. Ne oluyor ya?
İşimdeyim.
Ne zaman oldu bu ya? Ya biz ne? Peşindeyim alana kadar. Sen bir adama peşindeyim alana kadar ne veriyor?
E ben öyle bir kadınım.
Ne? Ha, sen öyle bir kadınsın.
E, ben de öyle bir kadınım. İstediğimi yani peşindeyim.
Peşindeyim alana kadar. Ha.
Alamazsam da zaten bırakırım gitsin.
Ha.
Yani hep, hep peşinde koşacak halim yok ya.
Öyle delikanlı.
Tabii.
Peşindeyim alana kadar.
Alana kadar peşindeyim.
Ha.
İşimdeyim, gücümdeyim ama düşündeyim.
Ha, şimdi bu çok önemli. İşimdeyim, gücümdeyim bak.
Ama düşündeyim.
Bu çok önemli. Bütün hangi kadınla konuşsam bugünlerde öyle diyor. İşimdeyim, gücümdeyim, sporumu yapıyorum falan filan. Böyle bir <laughs> böyle bir tip kadın var. Adeleli kadın geliyor. Nasıl lan? Anlamıyorum. Diyorum yani işimdeyim, gücümdeyim, adeleliyim, sporumu yapıyorum falan. Böyle kadınlar var. Ben ben biraz irite oluyorum. Yani kadından korkmuyorum. Güçlü kadını çok seviyorum ama
Ama erkekleşmiş kadından hoşlanmıyorsun sanki.
bravo. İşte bu. Adeleliyim. Adele girince yani işimdeyim, gücümdeyim öyle. Ha. Devam.
İşimdeyim, gücümdeyim ama düşündeyim. Yakacağım buraları, düşündeyim, aklındayım diyor yani.
Ama düşündeyim. Düş. Ha senin aklındayım. Ben bir şey yapmıyorum.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Herhalde. Tabii.
Bir de seni rüyamda göreceğim. Öyle bir şey yok. Tamam. Sonra?
Ee, nerede kalmıştık? Ee, yakacağım buraları o derece.
Biliyorum. Şarkıcılar hatırlamazlar müzik olmayınca.
Evet, hep öyle olur. Aynen.
Çok haklısınız. Evet.
Yakacağım buraları o derece yani başındayım.
Yakacağım buraları.
Yani kadın artık diyor ki ben istediğimi...
Bir dakika baba, Türk popu nereye geldi? Daha Kenan Roma'yı yakmadı baba. Daha Roma yakılıyordu, bilmem ne oluyordu falan. Nereden buraya dönüştük? Ne güzel. Ne güzel.
E, bence çok güzel.
Yakacağım buraları.
O derece yani başındayım.
O derece yani başındayım. Sonra?
Sonra işte bak yine gittim. Yakacağım buraları o derece yani başındayım. Neydi? Gülünce yazında, ağlayınca kışındayım. Gülünce yazında, ağlayınca kışındayım.
Acayip bir metafor. <laughs>
Eğlenceli değil mi ama?
Çok eğlenceli.
Ne istediğini bilen evet, bir kadın var ve diyor ki
Ya şimdi ben ben seni görüyorum böyle çıkıyorsun sahneye. Öpeceğim. Ya.
öyle yapmıyorum ben. Ben bir yerinde oynuyorum. O kadar da isterik hareketler yapmıyorum sana. Haksızlık yap.
Ben isterik hareket mi yaptım?
Çok. Yani bu bel hareketi biraz hafif.
Ben de bu yol var. Ben sahne alacağım Tuncer. Ben sahneye çıkacağım.
Bence, bence öpeceğim.
Ben hazırım. Hazırım. Bu geçkinleşen erkeklerde bir farklı oryantasyonlar olabiliyor benim gibi.
Evet, vücut dili bir değişti.
Vücut dili değişti. Bir şey oldu.
Ben öyle mi yapıyorum Allah aşkına?
Ben yapıyorum ben, sen yapmıyorsun.
Tamam.
Evet peki sonra?
Ee, sonra da nakarata geçiyor.
Ha, o nakarata bayılıyoruz. Çok dolu dolu sözler.
Aç koynunu gireceğim, gireceğim.
Aç koynunu gireceğim.
Gireceğim dellenme. Dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme diyor.
Bak şimdi aç koynunu gireceğim, gireceğim dellenme.
Tabii.
Ne delleniyorsun? Yok istemiyorum. Başım ağrıyor.
Zorla da işte dudağından dudağından öpeceğim diyor.
Öpeceğim. Ama sende de bir şey oluyor. Yani sen onu söylediğin zaman ben böyle hafif bir titriyorum ya.
Ya.
Nasıl ya ya? Herkesle beraber titriyoruz. Ben özel olarak evde titremiyorum.
Sezen Hanım'la Sibel güzel titretecek sözler yazmış demek ki.
Ya ne oluyor? Biz Tuncer'le dinliyoruz seni değil mi? İkimiz titreme geçiriyoruz. Öpeceğim falan. Dur lan ne oluyor falan. Hep ve bütün seyircilerle beraber öpeceğim deyince adamlar bir sarsıyor.
Öpmek.
Şimdi bunu niye? Buradaki, burada bir gariplik var. Şimdi Türk pop müziğinde senin gibi usta sanatçıları kadınlar takip ediyor özellikle. Özellikle kadınlar takip ediyor. Kadınlar sürüklüyor şarkıları. İşte efendim arabayla gidiyorlar. Adamlar adamlar falan filan bir yere eğlenecekler filan. Aç sevgilim radyoyu. Aç koy e, sevgilim işte bizim şeyi neyse ne takıyorsan. M P üç mü bilmem ne mi bıdı bıdı mı Spotify mı falan filan. Koy simgeyi ah öpeceğim falan filan. Adam diyor ki ne iş abi? Kadınlar hep bir ağızdan söylüyorlar. Kadınlar hemen ezberler.
Evet. Genelde erkekler daha geç ya da
Erkekler ezberlemez. Düşünsene adam arabayı kullanıyor. Öpeceğim, öpeceğim olmaz.
<laughs> pek olmuyor.
Yani <laughs> dolayısıyla kadınlar bunu yapıyor. Fakat bu sözler, bu sözler aslında erkekleri erkekleri uyaran sözler olması gerekirken kadınları uyarıyor. Kadınların sevgisini kazanıyor. Şimdi burada bir gariplik var. Yani kadın ya bundan ya bundan bir e, e, transfer yapıyor, ruh transferi yapıyor. Yani o sırada kendisini erkek gibi hissediyor, öpeceğim diyor, Simge ona öp yavrum diyor kafasında falan. Ama oradan da erkeksi ama bir yandan seninle beraber güçlü bir şeye bürünüyor, güçlü bir role bürünüyor. Ve o da dönüyor diyor ki doğru kullan lan arabayı. Güç veriyorsun kadınlara. Güç veriyorsun.
Güzel.
Yaptığın şey bu.
Güzel, süper o zaman.
Ha?
Şahane. Evet. Yani kadınlar dem- demek istemiyorum genel
Beyazıt böyle şeyler söyleyebildi mi hiç? Yok.
<laughs> Onu çok seviyorum.
O kadar programına katıldın. Hiç bunu bir...
Bunu sordu mu diyorsun? Hayır sormadı.
Hayır sordu. Ya sorar o, sorması önemli değil. <laughs> Söyledi mi diyorum.
Söylemedi.
O soruyor.
Söylemedi.
Ne yaptın o şarkıyla?
Ne yaptın mı?
Hayır diye sorar yani. Ne yaptın o şarkı güzel oldu.
Ha.
Ha, tamam.
Evet.
Yani söyledi mi diyorum.
Yok.
Söylemez. Hep kendine saklar. <laughs>
İnsanlar kendi söyleyemediklerini, evet.
Beyazıt'a bayılıyorum. Çok özlüyorum onu.
Başka kimi özlüyorsunuz?
Ha?
Başka kim?
Herkesi özlüyorum.
Geldi mi o İstanbul'a? Beyazıt.
E, dönmüştür herhalde. Bir gün sonra döndü bizden.
Dönmüştür. Hiç çağırmıyor beni.
Söyleyeyim çağırsın.
Söyle vallahi.
Beraber bir turne yapalım.
Turne ikimiz, üçümüz.
Yani birileri daha olur herhalde. <laughs>
<laughs> Sen ben Beyazıt.
Bence bence çok güzel olur.
Ne?
Süper olur.
Beyazıt çok büyük bir herif değil mi? Çok büyük.
Büyük ve dolu ve eğlen...
Ben hala alışamadım onun büyüklüğüne.
Ya.
Hakikaten böyle biz hani hep bizi karşılaştırıyorlar maçta yıllardır falan filan.
E boylu tabii. Senden boylu. Benden de boylu ama.
İki santim. <laughs> Çok büyük ya. Çok büyük, çok kocaman. Ben bunu öpeceğim diye parmağımın ucunda kalkıyorum ya.
Ya.
Hakikaten o kadar büyük. Bir de iri, bir de iri, bir de hep el şakası yapar.
Onu bilmiyorum, bana yapmadı.
Sana yaparsa zaten polis çağırman lazım.
<laughs> Nasıl bir şey yapıyor ki acaba?
Sıkıyor.
Ya.
Sıkıyor. Çok acıtıyor. Ben kimseye öyle sıkmıyorum. Oo, yapıyor böyle. Dur lan.
Aa.
Vallahi acıyor yani. Yapma diyorum. <laughs> Yapma, ne yapıyorsun Beyazıt diyorum ya.
Buralarda.
Ne yapıyorsun? Neyse. <laughs> Özlüyorum. Son Bodrum'da karşılaştık. Ne yapıyorsun abi? İyiyim. Sıkılıyor musun? Neye sıkılıyor muyum? Çok sıkılıyorum ya.
<laughs> Öyle mi dedi?
Sıkılıyorum diyor ya. Yaşlandık, yaşlandık yani. Hayat geçiyor.
Yaşlanınca sıkılıyor muymuş? O zaman yaşlanmayalım.
Sıkılıyor. Biz vampir gibi olduk. Hani böyle mesela vampir sekiz yüz yıl yaşıyor. Sürekli yeni aşklar yaşıyor böyle. Her yüzyılda birkaç yeni aşk falan. Öyle olduk. Bıktık dünyadan. Ben vampir gibi hissediyorum kendimi. Yani Beyazıt da öyle. Vampir gibiyiz. Hani vampir yok mu öyle?
Her şeyi...
Transilvanya'dan biz.
Hı hı.
Ondan sonra yani şey yapıyor. Sıkılıyorsun. Sıkılıyorsun hep yeni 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 yeni. Bir süre sonra artık yaşlanmak ve hakikaten tekmeyi yemek ve gitmek gerekiyor. Yani ben bunu hep söylüyorum. Hep söylüyorum. Yani bir süre sonra tamam artık emekli edin ya. Emekli edin, gönderin, yeni tipler gelsin böyle hadi bakalım falan filan. Bir manyaklar gelsin. Onlar da bizim ortamda çıkmadılar. Onlar da hep sosyal medya.
Evet, onlar başka bir tarafı besliyorlar.
Bir de onlarla oturduğun zaman da böyle hani suratına karşı şey de yok böyle. Ne yapıyorsun lan sen kimsin falan öyle bir şey de demiyor. Öyle bir şey de demiyor. Saygı duyuyoruz abi. Kardeşim diyorum, Halit Kıvanç değilim yani ben.
<laughs> O kadar.
Anlatabildim mi? Yani böyle yapmayın filan.
<laughs> Çok iyiymiş.
Ya. Peki yeni klibe bakacağız.
Bakalım hemen.
Şarkına bayılıyorum, öpeceğime bayılıyorum. Bir de asın bayrakları, as bayrakları.
As bayrakları.
Nedir o? Ne anlatıyorsun orada?
Ee, sözlerini Onur yazdı. Bestesini birlikte yaptık. Onda da e, eğlenceli, tatlış bir şeyler anlatıyor yani.
Ne diyorsun mesela? Sözleri hatırlıyor musun?
Sözleri hatırlıyorum.
As bayrakları. Sonra?
As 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 bayrakları.
Çok anlamlı. Evet.
Susturdum ben çaylakları. Ya bu slogan ama yani.
Susturdum çaylak. Evet, evet. Evet.
E, susturdum ben çaylakları, ismin yazsın akşamları, yerde gökte diye böyle eğlenceli sözleri olan, yani biraz da böyle ne bileyim işte sloganı olan ve insanların eğlenme ihtiyacı olduğu için işte yazılmış bir şarkı.
Güzel. Sloganlar.
Ben bir kelime yazdım ama gerisini Onur yazdı.
Sen hangi kelimeyi yazdın?
Öper benden çıktı. Benim hep öpeceğimli şarkılar ben çok.
İnanılmaz bir kelime.
Söz yazmakta hiçbir şeyim yok yani, o yüzden yazmıyorum.
Öper mi?
Öper bana ait. Koskoca şarkıda bir tek kelime bana ait, o da öper.
Öper.
Komik ama gerçek.
Öper nedir yani, bir kader mi? Gelirler öperler anlamında mı?
Öper birer birer diye bir sözü var işte şarkının.
Ha.
Orada geçiyor zaten, dinlerken görür.
Kamerayı buraya koyman çok iyi oldu. Şey, evet.
<laughs> Hiçbir şey görmüyor.
<laughs> Evet, görelim. Dur, dur. Nasıl yapıyorsun ya? Şimdi sen küçücük bir kızsın işte. Bak bu, ben buna bayılıyorum. Bu sanatçılarda çok önemli bir şey. Yani orada büyüyorsun. Büyüyorsun.
Allah'tan orada büyüyoruz, yoksa hiçbir şekilde gözükmeyeceğim yani.
İşte tamam. Ya, hayır hayır büyüyorsun orada. Yani orada bir şey var. Sende bunun işte mayası var, kumaşı var, nesi varsa.
Hı hı.
Aurası falan filan bir sürü laf kullanılır bunu anlatmak için. Yani orada büyüyorsun. Şimdi burada oturuyorsun. Anladın mı?
Burada kız kurusu gibi oturuyorsun ama orada çok havalısın mı yani?
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Evet. Ama bak sanatçı budur. Sanatçı budur.
Bence de.
Anlatabildim mi? Yani bence özel hayatın ya da katıldığın programlardaki tevazun, Beyazıt'ta değil, bendeki tevazun <laughs> ee, ve e, orada işlerinde, sahnede ya da kliplerde büyümen harikulade bir şey. Harikulade bir şey.
Süper.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bir anda başka bir dünyaya ışınlanıyoruz ve dünya çapında bir sanatçı görüyoruz orada. Bu çok samimi söylüyorum.
Ay inanmıyorum. Çok teşekkürler.
İlk, ilk bakışta tamam, baktım bu kadar. Devam. Dur. Bunu Ajda Pekkan'dan beri merak ediyorum. doksan dört doksan beş Ajda'nın bir klibinde siyahi e, vatandaşlarımızı ya da siyahi dansçılar oynatıyor. Ben dedim ki yani Türkiye'deki siyahilerin nüfusa oranı nedir?
Evet.
Şu nedenle söyledim, yani bu ırkçı bir yaklaşım yok. Yani bütün dansçılar siyahi. Türkler dedim dans şey yapmıyor bizim dans edemiyorlar falan.
Dans edemiyorlar mı gibi.
Siz de siyahi.
Bir tane var bizde.
Bir tane kullan. Yani bunu bir yüzdeyle mi yapıyorsunuz? Yani nüfusa oranı açısından mı yapıyorsunuz?
Onu ben kararlaştırmadım. Yönetmenimizle olan...
Siyahi mi istediler?
Ben istemedim. Yönetmenimiz öyle uygun gördü.
Ya da dünya klibi mi yapmak istediniz?
Birazcık, birazcık böyle ne bileyim öyle canı istemiş olabilir. Seçkin Süngüç çekti klibi. Benim çok yakın arkadaşım ve bizim Seçkin çekti.
Seçkin bizim Seçkin. Çok yönlü adam.
Çok yönlü adam.
Bizde de konser verdi Dada Club'da.
Burada da sahneye çıktı, Dada'da.
Çok eğlenceliydi konserinde.
Aynen her şey zaten o. Yani şarkı söylüyor, make-up yapıyor, e, saç yapıyor, klip çekiyor. Benim fotoğraflarımı çekti ve şimdi yavaş yavaş klibi bir...
Ne olacak bu adamın sonu?
Yani <laughs> bence yani çok böyle multi yetenekli bir adam olduğu için hayatını çok keyifli geçirecek. Bir şeye takılıp tek bir şey yapabilen insanlar gibi sıkıcı olmayacak hayatı. Bence çok renkli, neşeli. Yıllarca hayatı boyunca bütün e, ne bileyim kariyer kariyer yani her konuda çok başarılı çıkıyor, bir de şarkı söylüyor falan.
Her konuda çok başarılı.
İnanılır gibi değil. Çok yetenekli bir adam.
Evet.
O siyahi çocuğu o seçti yani. O, o da olsun mu dedi. Ben, ben de okey dedim. Beni rahatsız etmez dedim.
Hmm.